Derin, Barbie nerede kaldı? Hala uyuyor. Gidip uyandırmamız lazım. Evet, evet.
Bunu, bunu iyi, iyi, bunu iyi, iyi, şimdi birisinde bunu kullanacağız.
Oh. Barbie, hadi uyan, biz neredeyse sporumuzu bitirdik. Barbie. Günaydın Sevcan. Günaydın Derin.
Günaydın.
<laughs> Günaydın Barbie. Hadi git yüzünü yıka. Biz bekliyoruz seni. Tamam. Hadi Barbie, sallanma. Tamam tamam. Evet. Otur bakalım Derin. Aç bacakları. Oy, aç bacakları. Öne uzan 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 uzan. Uzan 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 uzan. Hadi çimenlere değ.
Anne yedim.
Değdin mi? Tamam. Şimdi böyle yap. Kolunu kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Kadın.
Şimdi kolunu kaldır. Öbür kolun. Hadi yap bakalım.
Ben
Aa, bisiklet sürme hareketi yapmak istiyorsun. Tamam, yat o zaman. Yat bakalım. Yat, çevir. Hop, gel bakalım. Evet, evet, işte böyle. <laughs> Çevir, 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 çevir. Ay, ay, ay. Uf, uf. Şimdi dizlerimizi yukarı çekeceğiz. <laughs> Aferin Derin, aferin.
Anne.
Şimdi elma topluyoruz. Yukarı zıpla, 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 zıpla. <laughs> Sporumuz bitti. Şimdi güzel bir kahvaltı yapma zamanı. Görüşürüz. Kahvaltıda ne var Sevcan? Siz de spor yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Geldim geldim.